Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammedin sellim. Destur ya Hazreti Allah Celle Celaluhu. Şefaat ya Muhammed Mustafa. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Meali: Rabbim gönlüme ferahlık ver, işimi bana kolaylaştır. Dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü anlasınlar. Müellifin ruhu İsmail Hakkı Bursevi Hazretlerinin müellifin ruhu için Lillahil Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitaptan takip edenler için sayfa yüz dokuz Fatiha tefsirine devam ediyoruz. En son Hazret inanç esaslarını ve ibadet esaslarını anlatmıştı. Beşinci ayeti kerime İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in ayeti kerimesinde idi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayfa yüz dokuz. Bismillahirrahmanirrahim. Nefs dünyevidir ve dünyevi heveslerine tapar. Nitekim Allah-u Teala Hazretleri Furkan suresinde hevasını kendisine ilah edineni görmedin mi buyurmaktadır. Kalp uhrevidir. Cennet için ibadet eder. Allah-u Teala Hazretleri Naziat suresinde kim nefsini kötü arzulardan korumuşsa onun barınağı da muhakkak cennettir. Ruh kurb makamının ehlidir. Kurbet ve maiyet için kulluk eder. Çünkü Allah-u Teala Hazretleri şöyle buyurur. Kudretli hükümdarın huzurunda doğrularına has mecliste. Sır ise Hazretidir. Hak Teala Hazretlerine kulluk eder. Çünkü Allah-u Teala Hazretleri peygamberin lisanıyla şöyle buyurur. İhlas benimle kulum arasında bir sırdır. Oraya ne mukarreb bir melek ne de Nebiyyül Mürsel girebilir.
Allah-u Teala Hazretleri kuluna namaz nimetini verince namazı kuluyla kendisi arasında taksim ederek peygamberin lisanıyla şöyle buyurmuştur. Ben namazı kulumla kendi aramda ikiye ayırdım. Namazın yarısı benim, yarısı da kulum içindir. Kuluma istediği verilir. Kul, tak, kul taksim edilen bu yarımlardan biriyle Hak Teala Hazretlerinin cemal ve cemal sıfatlarına şükür, sena ve hamd suretiyle kemal makamına yaklaşır. Kul taksim edilen bu yarımlardan biriyle Hak Teala Hazretlerinin celal ve cemal sıfatlarına şükür, sena ve hamd suretleri suretiyle kemal makamına yaklaşır. Rab Teala Hazretleri de kerem ve inamı gereği kula yaklaşır. Nitekim Allah-u Teala Hazretleri bana kim bir karış yaklaşırsa ben ona bir zira yaklaşırım buyurur. Namazın diğer yarısıyla Hak Teala Hazretleri kulunu hevasının kat kat karanlıklarından, kalbin isteklerinden ve ruhun Allah-u Teala Hazretlerinden başkasına bağlanmasından uzaklaştırıp birliğinin nuruna erdirmek ve ferdaniyetine şahit tutmak suretiyle ağyara kulluk tutsaklığından kurtarır. Böylece nefis toprağı, kalp semaları, ruhun arşı ve sırrın kürsisi Rab Teala Hazretlerinin nuru ile aydınlanır. Hepsi kendilerini yaratan maliklerini ve melikleri olan Allah-u Teala Hazretlerine inanırlar. Taptıkları tağutları reddederler. Sağlam bir kulba el-ürvetül vuska yapışırlar. Hepsini birleştirip derler ki ancak sana kulluk eder, ancak senden yardım dileriz. Burada İyyâke, İyyâke na'budu, İyyâke kelimesi, ke kelimesi Allah Allahu Teala Hazretlerinden yardım dilerken de yardım istenilecek yerin sadece o olduğuna tahsisi kesinleştirmek içindir. İstiane yardım istemektir. İstiane kelimesi B, B cer harfiyle de harfi cersiz olarak da müteaddi olur. Buna göre mana sana ibadet edilebilmek ve kulluk için senden yardım isteriz. Güç yetiştiremeyeceğimiz şeylere karşı yardımını bekleriz. Bizi sana kulluktan alıkoymaya çalışan şeytanla savaşta senden yardım niyaz eder.
Din ve dünyamızı ıslaha yarayan işlerimiz hakkında da ancak senden yardım isteriz demektir. Bu sözlerin hepsi şöyle bir cümlede toplanabilir. Biz hakkın yerine konulması, farzların yerine getirilmesi, zorluklara karşı gelinip yararlı işleri gerçekleştirme konusunda ancak senden yardım dileriz. İbadetin istianeden önce gelmesi, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İbadetin istianeden önce gelmesi, ayetlerin sonundaki uyuma uygun düşmesi ve bir şeyin yapılmasını isterken vesile ve vasıtanın öne alınması lazım geldiğini öğretmek içindir. Allah Teala Hazretlerinin rıza-i ilahiyesi için ve bi hürmeti Allah, Celil, Aziz, Azim, Kahhar, Müntekim, Cebbar, Kuddüs, Kadim, Kayyum, Fert, Mumit, Hakem, Adl, Halik, Bari, Fatır, Deyyan, Celle Celaluhu Cemia ve bi hürmetil sırr suretil Fatiha.